Günaydın komiserim. Başkomiserim.
Neymiş?
Kandan elde ettiğimiz D N A'nın H U M T H O bir bölgesinde çok nadir görülen bir alele rastlayınca ilgimizi çekti. Daha da ileri incelemelere geçtik. Kanın Mümtaz'ın anne tarafından akrabasına ait olabileceğini saptadık.
Mümtaz mı?
Şu antika araba meraklısı şoför değil mi?
Oğlum nerede kaldı Mümtaz Bey'in çayı ya? Hadi bakayım. Buyurun komiserim. Hah, helal olsun. Sağ ol kardeşim. Evet. Mümtaz Beyefendi. Başla bakalım sen şu akrabalarını anlatmaya.
Dünya kadar dedim ya komiserim. Ne bileyim hangisidir, kimdir?
Haydi al bakalım iç.
Sağ olun komiserim. Almayayım ben.
Olur mu oğlum öyle şey? Hadi iç bakayım. İç, iç. Sıcak sıcak için ısınır hadi.
Yok komiserim. Çayla pek aram yok zaten benim.
E adam haklı, kirli kalmış bu bardak. Çamaşır suyuna batırmak lazım.
Sen ne diyorsun ya? Eyvah oğlum. Koş çabuk ocaktan çamaşır suyu getir bana. Hadi bakayım. Hadi.
Ko- komiserim, altı kuzenim, dört adayım var benim. Ne bileyim hangisini arıyorsunuz?
Bilmiyorum artık şimdi. Başla bir tanesinden. Senin aklında biri vardır yani.
Bilmiyorum.
Buyurun komiserim.
Gerçekten.
Oh. Hadi bakalım. Oo mis. Tam da ağzına layık. Hadi içersin herhalde artık.
Reflüm var benim.
İyi iç işte. Hem miden hem sen kurtulursun bu çileden. Hem bak zihin açar şimdi bu.
Osman var. Teyzemin oğlu.
Hı?
Olsa olsa odur herhalde.
Kokusu bile iyi geldi, görüyor musun?
Nerede buluruz biz bu Osman'ı?
Hadi hadi hadi. Hadi aslanım. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be.
Beyler biz bu Osman denen adamı arıyoruz. Ne tarafta buluruz bunu?
Kot montlu. Bak at yarışı oynuyor masada.
Bu tarafta at yarışı oynuyor.
Tamam, sizi bir dışarı alabilir miyiz rica etsem? Sağ olun, teşekkür ederim. Bir işimiz var.
Hadi oğlum. Hadi be. Hadi be.
Hadi aslanım, hadi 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 koş. Alabilirsin, alabilirsin, koş. Hadi ya, hadi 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 koş.
İç kulvarda beşincilikte bir numaralı Baba.
Ne yapıyorsun ya? Manyak mısın?
Otur bakayım, otur şişim.
Ne oluyor ya?
İşte bilmiyorum, onu da sen anlatacaksın artık.
Ya vallahi benim bilgim yok komiserim.
Ne oluyor lan? Hasta mısın oğlum sen? Ne yapıyorsun böyle?
Yok siz öyle şey yapınca.
Tamam madem bu kadar çok korktun. Anlat bakalım nasıl gitti senin o kanın arabanın tamponuna?
Ya ne belli. Hastanede bile kan vermedim ben.
Ulan bir de böyle çok bilmişlikleri yok mu bak. Tamam o zaman birader hadi kalk gidelim bakalım. Bir karşılaştıralım. Sen de bizim misafirimiz ol. Değil mi? Biz misafirleri çok seviyoruz Yaman komiserim.
Hı, bayılırız.
Vallahi düşündüğünüz gibi değil komiserim. Mümtaz'ı işten çıkardıklarını duyunca yapmayın etmeyin demeye gittim ben.
Bak Osman Efendi, hiç çeneni yorma artık boşuna. Mümtaz olayı da kapandı bitti. Şimdi bana bir şoför lazım, tamam?
Mümtaz abiye danışmadan bir şey diyemem ki Yücel Bey.
Tamam, nasıl istersen. Ama istersen hemen başlayabilirsin biliyorsun.
Araba da güzelmiş ha.
Güzeldir.
Geçmiş olsun. Kaza mı yaptınız?
Kaza? Yok, hayır.
Hadi ya.
Epi topu bu komiserim. Başka bir şey yok vallahi.
Ha sen de adama yaranacağım diye biçtin yani elini.
Ne yapsam doğru dürüst bir iş bulamadım burada. Yücel Bey de öyle deyince ne bileyim işte komiserim. Mümtaz abime söylemeyin sakın.
Sen göster şu elini bakayım bana.
Hangi elimi?
Kestiğin elini lan, hangi elini? Göster.
Çok ufacık bir şeydi zaten komiserim. İyileşti gitti.
Neden bu kadar taktınız Yaman komiser anlamadım. Hayır nesi var adamın?
Vallahi nesi var bilmiyorum ama uykusu yoktur kesin yani onu biliyorum. Gidip mışıl mışıl uyumuştur gece yatağında.
Bana bak bakayım. Uyumadın mı sen gece?
Ha, güzel soru. Bak süper soru yani. Eve gidebildin mi diye sormuyorsun da.
E ne yaptın bütün gece? Nöbette miydin?
Hı hı. Bununla uğraştım. Ama boşa mı uğraştım bilmiyorum.
Hı. Mecit Spor. Hiç duymamıştım.
Vallahi ben de duymadım daha önce. Ben en iyisi bunu götüreyim ya. Ha?
Ya dur dur. Bir anlat ne oldu? Şöyle uzun hikaye falan da deme, anlatacaksın.
Ya yok zaten öyle uzun bir hikayesi yok. Şu benzinci soygunundaki araç var ya. İşte oradaki kamerada bunu fark etti Selim komiser.
Hmm.
Ben de götürüp şimdi birazdan trafiğe vereceğim.
İyi hemen bulurlar herhalde.
Yani çok fazla taraftarı olduğunu sanmıyorum.
yirmi iki iki yüz altmış bir kırk beş yirmi beş. Aradığınız logolu aracın yeri tespit edildi. Tekrar ediyorum. Aradığınız logolu aracın yeri tespit edildi.
Etrafa soruşturduk. Arabanın sahibi şu apartmanda oturuyormuş başkomiserim.
Tamam, buradan ayrılmayın. Fazla da dikkat çekmeyin, tamam mı?
Baş üstüne başkomiserim.
Oğlum polisten bunlar. Soldan soldan.
Takviye isteyin.
Baş üstüne başkomiserim.
İmdat! Lan nereye kaçıyorsun? Lan nereye kaçıyorsun? Dur lan!
Abi peşimi bırak abi, ben bir şey yapmadım. İmdat!
Ulan imdat ne, imdat ne?
Bir ara hiç vazgeçmeyeceksin sandım.
Ah! Ah! Bırak kolumu! Ah! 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 Kolum! Ah! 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 Bırak! Bırak! Oh! Kolumu kırdın. Ah! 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 Ah kolum! Hastaneye götür beni. Ölüyorum.
Bir de Selim'e bakalım.
Hı hı.
Ne yapıyorsun lan? Hayırdır oğlum, ne yapıyorsun? Nereye kaçacaksın oğlum, bana bak. Ne yapacaksın, uçacağım mı?
Ne yapıyorsun oğlum?
İmdat! Adam öldürüyorlar!
Oğlum sus bak yal- yalvarıyorum sana bak.
İmdat!
Rica ediyorum koşturma beni. Bak yorgunum ayağım ağrıyor zaten. Lütfen diyorum bak adam gibi.
İmdat! İmdat! Adam öldürüyorlar!
Sus lan. Sus oğlum sus.
İmdat! Kimse yok mu? Adam öldürüyorlar!
Ulan ben seni...
Tamam abi. Tamam.
Ne oldu lan şimdi?
Tamam.
Ha tamam abi silah görünce tamam abi.
Tamam abi. Tamam.
Ulan illa şiddet mi birader? İlla şiddetle mi çözeceğiz anasını satayım her şeyi ya? Alın şunu ya.
İyi misin?
İyi mi? Eyvallah.
Hep senin yüzünden oldu abi ya. Kes lan! Sen kendine bak.
Lan! Oğlum bana bakın keserim lan dilinizi. Keserim. Susun lan. Bin kardeşim götürün şunları. Hadi.
Yaman'la Selim iyi anlaştılar desene.
Bilmiyorum. Selim bu. Hiç belli olmaz.
Ya sen? Egosu yüksek biri gibi duruyor.
Evet, biraz soğuk biri. Yani benimleyken öyle. Ama Selim'le başka türlü anlaşıyorlar.
E, ast üst meselesinden olabilir. Ne de olsa Selim kıdem olarak Yaman'ın altında.
Ya bu konuyu hiç açmasak.
Hala açık açık konuşmadın değil mi?
Ya Yaman'ın da pek niyeti yok gibi. Yani en azından şu duruma biraz alışsın diye bekledim. Yani gerekirse, ya gerekeceğini de sanmıyorum da işte bir şekilde yolunu bulacağım.